Çok aziz ve de çok muhterem Müslümanlar, aziz cemaati Müslümin, yine dersimize başlarken bir dua ile başlayalım. Buyurun. Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbena ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Hepimize, neslimiz ve zürriyetimiz ve bütün sevdiklerimizle beraber kamilen, yakinen, şuhuden, uyunen, sıddıkan, ihsanen, ehli sünnet vel cemaat ölçüsü ve mezhebi üzerine iman nasip eyle ya Rabbi. O güzel imanımızla beraber güzel dinimizin, şer-i şerifin her türlü amali salihasını, bütün ahkamını, şer-i şerifin bütün kurum ve şubelerini bir hakkın inanmayı, benimsemeyi, yaşamayı, icra etmeyi bizlere lütfen ve keremen nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbena, ya Rabbel Alemin, hepimizi kafirlikten, müşriklikten, münafıklıktan, sui ahlaktan, sui akıbetten, riyadan, ucuptan, sumadan, kibirden, fuhşiyattan, münkerattan, isyandan, tuğyandan, gafletten Ya Rabbi lütfunla, kereminle, fadlınla, cudunla bizi koru ve muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbena, Ya Rabbel Alemin, seni her daim görüyor gibi ihsanen sana imanımızı daimi eyle Ya Rabbi. İmanımızın kemalatını gün be gün ziyade eyle Ya Rabbi. İmanımızı mahvedecek, kesintiye uğrayacak, yok edecek ve böylece amellerimizi mahvedecek her türlü durumdan, andan, zamandan sen bizi koru ve muhafaza eyle Ya Rabbi. İslam'ı ve ehlini aziz eyle Ya Rabbi. Küfrü ve ehlini hakir, rezil, perişan eyle Ya Rabbi. Gazze'yi, Filistin'i, Arakan'ı, Doğu Türkistan'ı, Myanmar'ı ve dünyanın her yerindeki İslam adına, din adına gayret gösteren kardeşlerimizi galip ve muzaffer eyle. Bizleri de bu cihada katılmış olanlardan kabul eyle Ya Rabbi. E vermiş olduğun bütün imkanlarınla bu cihada destek vermeyi, paramızla, ilmimizle, sözümüzle, duamızla, infaklarımızla, iştiyakımızla, sevgimizle bu cihada katılmayı bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in ve sünnet-i seniyyenin hizmetinde eyle Ya Rabbi. Şer-i şerifi daima koruyup kollamayı ve şer-i şerifi hayatımıza severek, benimseyerek tatbik etmeyi bizlere nasip eyle. Amin diyen kardeşlerimizin gönüllerinden geçirmiş oldukları dünyevi ve uhrevi, bizi sosyal medyada takip eden kardeşlerimizi de gönlümüze alarak Ya Rabbena, Ya Rabbel Alemin, cehennem azabından, narından bizi azat eyle. Hesaba çağrılmadan, mizana uğramadan ilk girenlerden ve en yüksek ecir ve dereceyle